Evet, bizim Kasımpaşa Spor olarak geçen haftaki baskın oyunu bu haftada devam ettirme niyetindeydik. Bütün planlarımızı da ona göre yaptık. Baktığımız zaman son 5 haftadır gol yemeyen bir Bodrumspor. Şimdiye kadar beşli bir savunma, arada dörtlü oynadıkları durumlar. Bugün de bize dörtlü oynadılar. Ama kompakt bir takımla karşı karşıyaydık. Bunu da biliyorduk. Hafta içi çalışmalarımızı da buna göre yaptık. Ama oyuncular bazen istediklerimiz sahada uygulamakta zorlanıyoruz. Futbol hemen cezayı da kesiyor doğal olarak. Çünkü bu tür maçlar her zaman tehlikelidir. Ayakta kalmaya çalışan bir Bodrumspor, her bir puanın bile çok önemi olan, öneminin farkında olan bir Bodrumspor. Doğal olarak sizden fazla.